Bölüm 112. Su tulumunun ağzından su içilmemesi. Hadis 762. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzı kırık su ve meşrubat kaplarından su içmeyi yasakladı. Hadis 763. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem su tulumunun yahut kırbanın ağzından, içi ve dibi görünmeyen tüm kaplardan su içmeyi yasakladı. Hadis 764. Hassan İbn Sabit'in kız kardeşi Ümmü Sabit Kebse binti Sabit şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem evime geldi. Duvara asılı duran kırbanın ağzından ayakta su içti. Ben de kalkıp kırbanın ağzını hatıra ve teberrük için kestim.